Evet, parabolün tepe noktası bakalım neymiş ve neye göre bulunurmuş? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Parabolün iki kolunu birleştiği noktaya tepe noktası ismini veriyoruz. Tepe noktasının koordinatları apsis R, ordinatını da K ile göstereceğiz arkadaşlar. Kolları yukarı doğru olan bir parabolün tepe noktası buradadır. Kolları aşağı doğru olan parabolün tepe noktası ise buradadır. Şimdi denklemimiz y eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde bir parabolümüz olsun. O zaman R'yi yani tepe noktasının apsisini şöyle buluyoruz. X nokta, x'in önündeki katsayının x ile çarpılmış hali bölü x karenin önündeki katsayının iki katına bölüyoruz. Bu bize tepe noktasının apsisini verecek arkadaşlar. Aynı zamanda biz eğer fonksiyonda bu e, x gördüğümüz yere r yazarsak da tepe noktasının ordinatını ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz arkadaşlar. Eğer b sıfıra eşitse, eğer b sıfıra eşitse arkadaşlar r'yi bulurken, r'yi bulurken sıfır bölü iki a yapacağımızdan dolayı sıfır gelir. Yani tepe noktasının apsisine gelir. E, yani buradan tepe noktasının apsisi sıfır geldi. E, tepe noktasının apsisinin sıfır olması demek bunun ya e, burada ya da tepe noktasının ya burada ya da burada, yani tepe noktasının y ekseni üzerinde olduğunu söyleriz arkadaşlar. Eğer B de C de sıfıra eşitse o zaman tepe noktamız nerededir? Orijindedir diyeceğiz. Yani ya böyle bir grafik ya da şöyle bir parabol olur diyoruz arkadaşlar. Tepe noktası orijinde olacaktır. Şimdi hemen bakalım. Y eşittir ax kare artı bx artı c parabolün tepe noktası t, r'ye k olsun. R'nin eksi b bölü iki a olarak bulunduğunu biliyoruz. X yerine de e, r yazarız. Böylelikle de f r yani k'yı bulmuş oluruz arkadaşlar. Ama derseniz ki ben işte e, k'yı ayrı bir şekilde bulma yolu yok mu? Tabii ki de var. Delta'yı neye böleceğiz? Diskriminantı dört a'ya böleceğiz arkadaşlar. Yani eğer k'yı bulmak isterseniz de dört A C, b kare eksi dört A C, b kare eksi dört A C'yi dört a'ya bölerek de k'yı bulmuş olursunuz. B kare eksi dört A C nedir? Diskriminanttır. Fakat bu diskriminantın eksiyle çarpılmış hali olacak. Dolayısıyla eksi diskriminant bölü dört a da bana neyi verecek arkadaşlar? Tepe noktasının ordinatını verebilir diyoruz. Ama bu çok kullanışlı bir yol değil. Genelde ne yapıyoruz? İşte tepe noktasının apsisi, hani şu formül daha akılda kalıcıdır. Eksi b bölü iki a'yı buluyorum. Sonra bu değeri x yerine yerine yazıp f r'yi yani k'yı bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi fx eşittir ax kareye bakacak olursanız tepe noktası nerededir? Orijindedir. Yani eğer sabit terim de yoksa, x'li bir terim de yoksa böyle bir e, grafiğimiz, yani böyle bir parabolün tepe noktası orijindedir. Neden? Hemen bakalım. Fx eşittir mesela dokuz x kare olsun arkadaşlar. Şimdi x'e sıfır verirsek, x'e sıfır verirsek y de sıfır gelecek. Peki y'ye burada arkadaşlar sıfır gelecek dedik. Dolayısıyla nerededir? Bunun tepe noktası orijindedir. sıfıra sıfır olduğundan dolayı. X karenin önünde katsayı da pozitif olacağından dolayı şöyle çizebiliriz. Eğer A, e, ax kare artı şöyle yapalım. Ax kare artı bx verilirse arkadaşlar burada da pardon ax kare artı c olsun. Yani b'li bir ifademiz yok. Bakın şunu silelim. Ax kare artı c verilirse de bu sefer b'li bir ifade yoksa tepe noktası y ekseni üzerinde olacak diyoruz. Bir parabolün tepe noktası parabolün belirleyici unsurudur ve grafiği çizerken bize yardımcı olur diyoruz. Ve hemen geldik ilk sorumuza. Yukarıda verilen fonksiyonların tepe noktalarının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakalım birinci öncülümüze. Tepe noktası neydi arkadaşlar? R'ye K koordinatlarına sahiptir dedik ve R'yi nasıl buluyoruz? Eksi B bölü iki A ile buluyoruz. X'in önündeki katsayının eksilisi bölü iki çarpı x karenin önündeki katsayı bir. Eksi altı bölü ikiden eksi üç olacak. Sonra bu eksi üç arkadaşlar ne yapıyoruz? Fonksiyonda yerine yazıyoruz. Dolayısıyla eksi üçün karesi artı altı çarpı eksi üçten kaç geliyormuş? dokuz eksi on sekizden eksi dokuz geliyor. Yani koordinatlarımız eksi üçe eksi dokuz olacak T bir. T ikiye bakalım arkadaşlar. T ikiye bakarken de yine aynı şekilde eksi b eksi b bölü iki a yapacağız. iki çarpı bir. Yani buradan kaç gelir? sekiz bölü ikiden dört gelir. Şimdi fonksiyonda x gördüğümüz yere dört yazıyoruz. dördün karesi eksi sekiz çarpı dört artı üç diyorum. on altı eksi otuz iki daha eksi on altı yapar. Artı üç daha eksi on üç yapar. Yani buradan da gelecek olan koordinatımız dörde eksi on üçtür. Son olarak T üçü bulalım. T üçü bulurken de yine eksi b bölü iki a yapacağım. B sıfır zaten. A'da nedir? iki çarpı birdir. Yani sıfır geldi. Şimdi x yerine sıfır yazıyorum. Buradan da eksi dört gelir. O zaman koordinatlarımız sıfıra eksi dörttür. Dolayısıyla doğru cevabımız arkadaşlar eksi üçe eksi dokuz, dörde eksi on üç, sıfıra eksi dört yani B seçeneği olacak diyebiliriz. Ve geldik hemen ikinci sorumuza. F R'den R'ye tanımlı fx eşittir eksi x kare eksi altı x artı sekiz fonksiyonu veriliyor. Verilen ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Y eksenini kestiği nokta sıfıra sekizdir. Y eksenini kestiği noktayı bulmak için x'e sıfır vermemiz gerekiyor. X'e sıfır verirsek arkadaşlar f sıfır, sıfır eksi sıfır artı sekizden sekiz gelir. Yani doğrudur. Tepe noktasının apsisi negatiftir demiş. Hemen bakalım. Tepe noktasının apsisini bulurken ne yapıyorum arkadaşlar? R eşittir eksi b bölü iki a yapıyorum. B nedir? X'in önündeki katsayıdır. Yani eksi eksi altı bölü iki çarpı eksi bir diyeceğiz. Buradan da altı bölü eksi ikiden eksi üç gelir. Yani negatiftir. Bu da doğrudur. Hemen üçüncü öncülümüze bakalım. Tepe noktası y ekseni üzerindedir demiş arkadaşlar. Şimdi bakıyorum apsisi eksi üç. Tepe şu an ordinatın ne olduğunu bilmiyorum ama apsis sıfırsa o zaman y ekseni üzerindedir diyoruz. Sıfırdan farklı. Dolayısıyla tepe noktası y ekseni üzerinde değil. Kolları aşağı doğrudur demiş. X karenin önündeki katsayı negatif olduğu için evet kollar aşağı doğru olacak. Bu da doğru. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacak diyoruz. Ve böylelikle parabolün tepe noktasının koordinatlarının nasıl bulunacağını da öğrenmiş olduk arkadaşlar.